Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Diziyle ilgili bir sezon geçiren Elçin Sangu'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisiyle başrollerinde yer alan Elçin Sangu, Engin Altan Düzyatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci yürüttü. Elçin Sangu, Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşamıştı. Ama Çöp Adam dizisi kariyerinde adını ve güçlü bir performansı ile yeniden hayranlarının karşısına çıkmayı başardı. Dizide Peri karakterini psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygular izleyicilere aktardı. Ve sezon boyunca da Çöp Adam dizisinde konuşulmasında etkili oldu.